Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES iki bin yirmi bir mobil oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Arden var arkadaşlar. Arden'le maç atacağız. Ama arkadaşlar sanırım seksen seksen sarı şey sarı yıldızım var arkadaşlar.
Abi.
Belki kutu açabilirim. Efendim.
Abi.
Efendim.
Oyunu yeni bir şey öğrettim.
Ha? Efendim?
Açıyorum.
Kutu mu açıyorsun?
Evet, açıyorum.
Hmm. Tamam, iyi. Şimdi buradan tümünü al diyelim. Tamam. Şimdi doksan G P oldu Arden. Arden aç aç. Çıktı mı?
Jipi bayağı iyi oldu, şimdi açacağım.
Kaç G P'in var bir görüntülü arasana Arden.
Kapatacağım. Kapatacağım.
Yok kapatma, hatta kapatma Arden. Zaten göremeyiz ya G P'ni. Arkadaşlar şimdi ben Arden'in G P'sine bakıp geliyorum. O böyle sayıları çok bilmez. Hemen şimdi bakıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar o kadar kutusu var yokmuş. Şimdi sözleşmeye gittik. Arkadaşlar bakın. Kardeşime buradan Van Dijk çıktı ya. İkinci sırada Van Dijk. Bakın ya Van Dijk. Bir de Ronaldo çıktı eskiden. Çocuğun seksen sekiz yok doksan sekizlik Haaland'ı var ya. Şimdi birazdan size kadromu göstereceğim. Hmm, belki açabilirim bu kutuyu.
Açacağım ama. Açacağım.
Durun. Şimdi arkadaşlar kadromu gösteriyorum ve V Partik Vieira D G S T O çok iyi de. Arkadaşlar sağ bekim olmadığı için karosu taktım buraya. Sağ bekim yok. İstiyorsanız göstereyim şuradan bakın. Hep sadece bakın hiç sağ bekim yok. Yani hiç sağ bek çıkartmadı ya Konami'ye. Arkadaşlar aslında Lewandowski benim doksan yedi ama Lewandowski ayı gibi yani çok çok yavaş koştuğu için ben buraya Kole'yi takıyorum.
Abi sen
Yani daha iyi oluyor. Şimdi nereden kutu açıyoruz? Arkadaşlar bu kutuyu öbür videoya mı saklayayım yoksa temsilciye mi? Bu videoda daha iyi şeyler çıkabilir ama ben ilk önce şu yüzde yüz yani yüz, sadece bir tane sarı top var. Onun ismi değil Kales. En iyi bak arkadaşlar.
Salah isterim. Mane isterim. Bana ne çıkmıştı buradan? Bana buradan çıkmamıştı. Öbür hafta çıkmıştı bana. Heh, şimdi burada çok iyi. Oy, Di Maria mı bu? P S G çok iyi. Rodon iyi bakın. Ben Salah, Mane, Di Maria istiyorum. Bu kadar. Şimdi açıyoruz arkadaşlar. Anlaş dedim. Çi. Anlaş dedim. Muhammed Salah, Mane, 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 Salah, Muhammed Salah, Mane. Uy. No, çok güzel.
Abi ne çıktı?
Hadi Salah. Ne çıktı? Di Maria. Oy, Di Maria, Di Maria çıktı. Di Maria. Çok iyi. Sa. Dur Di Maria, Di Maria. Çok iyi. doksan birlik Di Maria çıktı. Dur kulübe birazdan bakarım yönetim.
Abi
Aa bir dakika. Di Maria boşa gitti. Rummenigge var.
ya böyle lan.
Bir dakika durun. Di Maria.
Niye ben böyle?
Şuraya bir Rumeni, Rumeni, Rumeni'yi takalım. Sağ açık. Sağ açık var mı ki bizde?
Abi. Lewandowski kutusu var ya.
Di Maria'yı takamıyoruz arkadaşlar ya.
Abi Lewandowski kutusu var ya.
Arkadaşlar yorumlara yazın, Di Maria'yı nereye takabilirim? Bulanlar bulsun ama bulamayanlar da yazmasın yorum arkadaşlar yani. Ay söyleyin, çok merak ettim. Di Maria boşa çıktı.
Kutusu var ya.
Bir dakika, Salah çıksaydı. Bir dakika, Salah çıksaydı da normal mi olur muydu?
Abi Lewandowski'nin kutusu var ya.
Bir dakika. Evet. Lewandowski gitti gitti.
Şey.
Ya şimdi bunu mu? He?
doksanlık kaleci gelmiş Lewandowski.
Ne?
Evet, doksanlık kaleci gelmiş.
doksanlık mı? İyi. Zaten vardı doksanlık kaleci oyunda. Oyunda en iyi kaleciyi bilmiyorum da içimden Oliver Kahn iyi ya. Özellikle bence en iyi en iyi kaleci Oliver Kahn.
Öyle ben
Dur Salah'a bakalım.
ben sadece Berkan çıkarttım eski hesabını.
Bir dakika bakayım, Salah çıksaydı boşa gidecek miydi?
Abi istek kabul.
Yok. E bana hepsi gereksizmiş. E ben niye açtım ya? O bu gerekliydi, bu gerekliydi. E benim sağ bekim mi yoktu? Ya benim sağ bekim yoktu. Hiçbiri gereksiz bana buradaki.
Abi.
Ama belki Di Maria Rummenigge'nin yerini alabilirim. Yedeklerde dursun.
İsteğimi kabul etmezsen on saniye var. on saniyede gelmezsen burada
on saniye mi? Çok az on saniye. Dur Di Maria şuraya takalım.
on saniye sonra gelirsen
Ha ne oldu?
Ya ne yapayım?
Geldim. on saniye içinde gelmezsen.
Di Maria'yı niye oraya takamıyorum? Bir dakika.
Gelmezsen. Bak, kendi maçı girerim.
O geçiyor. O yüzden mi? Oynayamıyor mu ya? Yedekleri takamıyorum dedim Di Maria'ya.
Abi gir.
Aa, ne yapacağız? Ben oraya nereye koyayım? Sarı top koyacağım oraya.
Abi gir. bir, iki, üç, dört, beş,
Dur. Çok hızlı sayma. E çok hızlı sayma dur.
bir, iki, üç, dört,
Heh, oluyor oluyor.
yedi,
Hayır ya.
on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç.
Ağlayacağım. yirmi biri unut. İstek atmamışsın ki.
Anne
Nasıl?
beni çıkarttı da o yüzden.
Ha?
Beni çıkarttı da şimdi
Dur ben şimdi. Arden sen benimkimi kabul et.
ya, ben girdim. Dur bir dakika. Birazdan. Sen orada ne içiyorsun?
Beşiktaş. Beşiktaş.
Sen orada ne içiyorsun ne?
Su içiyorum.
Su mu?
Evet, ne sandın?
Durmadan su iç. Durmadan niye?
Dur, atayım duracak mı? Durmadı neyse. Arkadaşlar seksen sekizlik Haaland'ı var ya çocuğun. O düz durdu. Dur kapak üstü atayım bir de. Neyse. Arkadaşlar penaltıda ikimizde de Puyol var. Arden penaltıları açsana. Bilmiyor mu penaltıları açmayı? Oscar'ın kapak üstü durdu durdu.
Penaltıları nereden giriyorsun lan?
Hadi ya, ya yapmadın mı penaltılar?
Tamam. Şaka yaptım.
Yaptın mı? Tamam. Bir de bir. İki de iki olmadı. Ya.
Abi boş ver ya.
Yapacak da titriyor. Hadi bakalım.
Hazırım.
Kole kole git git.
Üç koyuyorum.
Arkadaşlar hem kamerayla uğraşıyorum hem oyunla uğraşıyorum. Belki iyi oynamayabilirim. Aferin Alaba. Sanchez aferin. Alaba. Vur Alaba. Lewandowski hadi. Hadi Kole. Van Dijk.
Ben buraya koyayım.
Rummenigge. Rummenigge. Kole. Kole gidiyor. Kole Van Dijk ya. Van Dijk bu arada gerçekten iyi ya. doksanlık dedik. Neredeyse bildiğin doksan altılık oynuyor Van Dijk.
Niye var o zaman?
Yok.
Allah.
Haaland.
Allah koş.
Haaland. Haaland'ı mahvettik Arden. Haaland bizi işlemiyor.
Cristiano niye işiyor?
Rummenigge. Rummenigge. Kole, Kole, Kole. Ne alsın Kole. Hadi Kole lan Kole. Kole arka direğiyle vurmazsın Kole.
Cristiano nerede yok?
He? Ya çocuğun kalecisi benden iyi. Ronaldo'su var, Haaland'ı var. Ya Haaland nasıl çıktı ya? Ha, neyse. Arden'in Haaland'ını yüz yapacağız arkadaşlar. Belki onun için bir video yapabiliriz. Yeme David De Gea. Bu arada arkadaşlar eski hesabımdaki de kaleci David De Gea'dı. Hadi. Ya senin var ya. Hadi Kole. Hadi Lewandowski at. Rummenigge. Rummenigge. Bu kaleci neymiş ya? Donnarumma mı? Donnarumma mı? Oliver Kahn mı? Neuer mi? Ne ya? Alisson gibi.
Kaleci niye çıkmıyor? Çıkartıyorum.
Ya. Ya Kovavic. Yapıyor lan ya. Haaland, Haaland top bekliyor. Haaland yapıyor. Lan! Ya top dışarı çıktı. Hocam top dışarı çıktı. Ya top dışarı çıktı. Serbest vuruş verirsen küserim. En iyi kim vuruyor? Vieira. Vieira, Vieira gel buraya Vieira bak. Ben artık Vieira'yı çok seviyorum da. Bakın arkadaşlar, P E S Mobile'de yeni ikonik kutular geldi. Ama belki gitmiş olabilirler. Hadi Kole. Hadi Kole. Ya.
Orada kaydı.
Ya Rodri ya. Ağlayacağım. Ya niye koşmuyorsunuz? Piyol. Haaland sakatlayacağım ya. Ya Hulk yeter. Yeşil Hulk mu? O Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo'nun kafası iyi dedik arkadaşlar. Ronaldo iyi, röveşata iyi kafa atar dedik. Kafa golü atamadı. Ya Van Dijk ne? Fred hadi. Fred pasını attı. Lewandowski ara pası ya. Niye koşmuyorsun Kole?
Orada lan orada.
Lewandowski. Arkadaşlar benim doksan yedilik Lewandowski'm vardı. seksen sekizlik gibi oynuyor ya. O yüzden ben bunu Yani Kole daha iyi diyebiliriz. Yani bakmayın o şey doksan yedi olduğuna. Ya bana Haaland çıksın. Arden'in Haaland'ı. Arden Haaland kullanamıyor ya. Arden Ronaldo'yu, Haaland mı Ronaldo mu dedim bu oyunda. Haaland dedi. Ronaldo dedi ya. Bu çocuk Ronaldo'cu. Arden penaltılar, penaltılar. Bence penaltılara kalırız. Kole. Hadi bir durdurana kadar durdurdum. Kole. Yo Kovavic. Kole. Lewandowski. Ya senin çocuğun çocuğun ya ya direkt de değil ya. Direkt de değil ya. Kole'ye çıkartacağım bir daha direkt vurursa. Hiçbir şey yok hocam. Hadi Kole. Hadi Kole. Hadi Kole. Kole. Senin atacağın şutu. Ya ikide iki yaptım. üçte üç olmadı. üçte üç. üçte üç. üçte üç olmadı. Haaland. Haaland. Atma. Allah'ını seviyorsan atma. Aferin Haaland'cığım. Vieira. Patrick Vieira. Patrick Vieira. Hulk, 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 Hulk. Ya daha yeni transfer Alaba'yı nasıl yapıyorsunuz ya? Daha yeni transfer oldu. Alaba oynamayı bilmiyor arkadaşlar. Ya daha yeni transfer oldu.
Orada pas veriyorum ya.
Oynamayı bilmiyor.
Keşke
Alaba. Rummenigge, Vieira, Vieira, Vieira. Lan Vieira, Vieira, Vieira. Fred, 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 Vieira.
Böyle gol
Patrick Vieira, Patrick Vieira. Arkadaşlar bu arada Vieira iyi. Moon! Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo beni affet. Kaleci, kaleci, kaleci pasını attı. Kaleci, kaleci. Ya ben yanlışlıkla niye ara pasına basıyorum ya? Ya yüzde yüz. Yeter. Sanchez aferin Sanchez. Ya niye şey My Club'da Sanchez sarı top. Burada siyah top ya. Hiç anlamadım konu şu oradaki Konami, buradaki Konami. Sanırım oradaki Konami Konami'nin babası, buradaki Konami Konami'nin çocuğu. Her şeyi yapıyor Konami'nin çocuğu. O karakterler iyi ama Konami'nin çocuğu bize karakter çıkartmıyor. Ama Konami'nin babası...
Neden?
Ya ben ne zaman kaydım hocam? Hocam ben ne zaman kaydım? Bir bak ya.
Biraz
Ya niye atladın ya? Niye atladın? Oha ikide iki yaptım. üçte üç olmadı.
Puyol. Puyol topu aldı. Fred, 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 Fred. Rodri. Haaland. Haaland, oha Haaland. Haaland öküz gibi vurdu arkadaşlar.
Belki ben orada sen.
Oh, David De Gea. De Gea.
Ben dedim ben biliyorum.
Fred attı pasını. Fred, Rummenigge, Rummenigge, Rummenigge. Ya kole çalım atacağız. Alaba. Ya hem de doksan beşlik Alaba nasıl yapamıyor Haaland? Ya Haaland, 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 Haaland.
Ya kardeşim.
Arkadaşlar Haaland, Haaland, Haaland. Arkadaşlar bu arada abone ve like atmayı unutmayın. Like, like. Oradan son dakikada atma.
Yanlış bir şey yap.
Aşıtma mı yaptın? Ve maç sonu. Arda penaltıları açtın mı? Şaka mı?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Evet bilmiyorum.
Ya açmamışsın. Aferin sana. Aferin sana.
Nereden? Ya ben bilmiyorum.
Ha, bin G P.
Ben kutu açıyorum.
Arkadaşlar son bir maç daha açıyor, atıyoruz arkadaşlar. Son bir maçtan sonra kapatıyoruz değil mi Arden? Arden istek yolluyorum. Bu sefer sen benim isteğimi kabul et. Çünkü penaltıları açmamışsın. İstek attım, kabul et.
Ettim. O kadar doğru şey biraz
Şurada acaba durdurabilir miyim ya? Oyuncaklar var da. Lan. Kamerayı da gelmez ya. Kameraya, kameraya vallahi kırıyorduk he. Ya sen mi yönetiyorsun Arden? Bir bakayım. Yanlış tuşa bastım. Ya arkadaşlar hemen geliyorum. yirmi saniyede yapabileceğim mi acaba? Lan kapı.
Başlattım ben.
Arkadaşlar sonunda yirmi saniyede açabildim. Son yedi saniyede açtım.
Bir saniye bile geçti.
Son üç ya yedi saniye.
Hani bir saniyede yaptım.
Bir saniyede yapamam. O zaman gelemezdim Arden. Maç başlamıştı o gelsin. Gelene kadar. Oha Hulk man. Hulk. Oha Hulk. Yuh. Yuh Hulk. Ronaldo.
Ya baba orada şuna bak. Topa bak.
Ronaldo.
Abi ilk başta niye?
David de gel, David de gel. David Silva mı diyor? Kolay. Ya benim oyuncular yoruldu mu? Puyol hadi be. Efsanevisin Ronaldo'yu. Aferin kaleci. Ya ben bu kaleciyi doksan yapabilir miyim acaba?
Abi bir dakika bir şey yapacağım. Ya durdurmayın.
Ko- Durdurmayacağım. Dur. Durduramıyorum.
Ben de durduramıyorum.
Boş ver. Ya ya kole kole. Hadi kale kole. Ya offside ne ya? Çıldıracağım ya. Offside ne ya? Ağlayacağım. Bakın. Eh durdurduk. Ne yapacaksın? Hadi Erdem son yüz saniyen.
Benim, Yusuf, benim Yusuf Yazıcım var.
Yusuf Yazıcı mı? Aferin Türk. Türk çıkartmışsın, aferin sana. Hadi Arden.
Benim Hakan'ım yok.
Hakan'ım mı? Ben çıkarttım ya Hakan'ı, kötü. Daha iyisi çıktı sana Hakan'dan.
Hakan'ı niye sattın?
Ya tamam Hakan'ı birazdan koyarım hadi.
Ya çıktım çıktım hadi.
Hakan zaten kötü, sarı top. Fred pasını attı, kole kole kole. Ya kole nasıl alamıyorsun ya? Sen Lewandowski'den daha beter çıktın.
Abi gelse sen Yusuf Yazıcı'yı gösteriyor.
Taktın mı ki Yusuf Yazıcı? Hadi kole. Kole doksana. Yok yetmişe. Kole mükemmel bir gol. Kole kole. Kole. Kole adam adamı koyuyor. Kole. Kole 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 kole. Aferin kole. Lewandowski'den memnun muyum? Ama Lewandowski de iyi ya. Lewandowski de yazık ettik. Hayır yemeyelim. Attık yemeyelim. Bu arada şey kardeşim bakın. Bu takımda bir sıkıntı var bu oyuncularda. Ben bir gol attığımda birkaç dakika sonra gol atıyorlar. Onu bilin. Ama kaleci kaleci herkesi mükemmelce dağıtıyor.
Bir kaleci.
Vieira pasını attı Fred. Arkadaşlar ekrana bakarak oynuyorum. Daha iyi. Fred. Fred attı ya. İşte adamları göremediğim için kamera, kamera biraz kısa olduğu için göremiyorum. Ya yok bakamayacağım ben kameraya. Ronaldo. Hayır ya, hayır ya. Ne oldu Arden? Arden niye vole vurmadın orada? Niye vole vurmadın?
Arden, Haaland orada niye voley vurmadın?
Nasıl vuracağım ki?
Vuramadın mı?
Ben voleye vurdum ama adam kafa kafa var.
Yok, gol aferin. Ya Lewandowski'nin sert şutları var. Sert vurduğunda gol olmuyor işte. Dağlara taşlara gidiyor. Ama Kole adam akıllı vuruyor. Tam hizalıyor. Direkt falan yapıyor. En azından yani ya hayır. Ha, sakın kaptırmayın Ronaldo'ya. Ha tamam. Sen çıkarttın Arden. O kadar da değil. Kayıp çıkarttın yani.
Oyunu var.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. İşte arkadaşlar gördünüz. Oraya bir oyuncu olsaydı yetişirdi ama Lewandowski'nin yemek yediği için şişko olduğu için yani olmadı. Of ya Haaland niye atamıyor seksen sekiz doksan sekizlik Haaland? Ya öf, doksan sekizlik Haaland. Haaland dan dan doron. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Ben bunu yaptım. La attı mı? Arden pas atacaksın mı? Kardeşim kanmayız, pas atma. Arden otomatik kendisi attı. Sıfır saniyede attın. Lan.
Otomatik kendine
Arkadaşlar öbür yarı kaleciyle geleceğim. Hadi De Gea. Seni kaleci olarak futbolcu yapacağım. Seni biraz topu almanda da gelişme geliştirmemiz lazım. De Gea. Şimdi Vieira. Vieira pasını attı. Sanchez. Sanchez. De Gea. De Gea gidiyor. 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 Çalım mı? Hayır.
sen kaleciyle ya.
Ha, kim aradı ya? Neyse. O kaleci ne yaptın ya? Mal kaleci. Ne yaptın? Vieira. Pasını attı Rummenigge. Kole. Kole. Gol. Gol. Gol, gol, gol.
Ya.
Arkadaşlar dur, ben hemen geliyorum. Arkadaşlar em, şimdi şey arkadaşlar hemen geldim. Bu oyundan sonra kapatacağız. Dur.
Yüz. Tam da gol atarken o saniye de olur.
O geldi be. Acaba kime pas verecek? Abi kaleciyle vursam daha iyi. Acaba kime pas verecek? Kime vuracak? Bunu verdi. Çevirebilirim. Hocalarım Arda'yı çekip gidiyor. İmamı arabası.
Arkadaşlar ben bu videoyu kapatacağım arkadaşlar. De- devamının penaltıları biraz yani başka bir videoda gösteririm. Bay bay. Abone ve like atmayı unutmayın.